Kafam ve psikolojim hiç iyi değil Küçücük odamda yaşadım her şeyi Sanırım en kötü günümdeyim Yaktıkça söndürdüm, şey öldürdüm Dayanmıyor buna ciğerlerim Ben de tanıdım herkesi ilerledim Bakıp aynaya kendinden ilenmedin mi? Yalan. İşin peşinde Her şey ellerinde Ben geçmişimden kaçtım da senden kaçamazdım Sözlerin öldürdü beni bilsem aramazdım Artık her şeyim farklı ben bu şarkıyı yazdım Sorma halimi tatlım içimden çıkamazsın Ben geçmişimden kaçtım da senden kaçamazdım